90 saniyede Google'a reklam nasıl girilir ve 16.500 TL reklam kredisini nasıl alıyoruz? Hemen başlıyorum. Arkadaşlar, Google Ads sayfasına girdiğimizde bakın burada size 16.500 liralık kredi seçeneği geliyor ve bu şimdi talep edine devam edip burada daha önce girmiş olduğunuz hesaplar çıkıyor ama ben bunu asla tıklayamam ve hesap oluşturmam lazım. Bu krediyi kazanmak için hemen hızlıca bir hesap açıyorum. Hesabımızı açtıktan sonra Google ekranı bizi karşılıyor. Daha sonrasında burada kendi web sitemizin bilgilerini girerek reklamımızı aktif edeceğiz. Hemen hızlıca şu şekilde. Burada önemli bir detay var. Web sitesi olmayan arkadaşlar Google Business profilini ekleyerek, yani haritalardaki işletmenizden reklam çıkabilirsiniz. Ben şu an burada Add butonuna basıp devam etmiyorum. Direkt hızlıca size reklamın girişini göstermem gerekiyor. Eğer arama almak istiyorsam call, eğer herhangi bir şeyi satıyorsam bir ticaret sitesi varsa ikinci seçenek ve lokasyona kişi çekmek istiyorsam 3, YouTube içeriğim varsa ve bunlar da izlenme almak istiyorsam son seçeneği, ben arama almak istiyorum ve devam ediyorum. Artık bu ekranda reklamınızı düzenleyip ileri dediğinizde ilk reklamınız, Google reklamınız hazır olmuş olacak ve 16.500 TL kuponunuz ilerleyen süreçte tanımlanmış ve bedavadan 16.500 liralık kupon kodu almış olacaksınız. Tabi bunun da gereklilikleri var arkadaşlar. Açıklama bu bilgileri yazıyor olacağım. Bir sonraki tüyoda görüşmek üzere.